Herkese merhaba. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir atış alıştırması. Savaş'la beraber.
Merhaba arkadaşlar. Gene buradayız.
Bakalım nasıl olacak.
<clears throat> Ben anlatayım hedefleri. Bugünkü amacımız 5 metreden bu hedefe atış yapacağız.
Burada.
Böyle dikey ve yatay hedefler var. Kalınlık 2,5 santim, uzunluk 12 santimlik böyle hedefler. Her hedefe 2 atış yapacağız. Toplam 10 atış yapılacak. Her hedefe 2 tane vuruş, eğer vurursanız hedefi vurduğumuzda 1 puan alıyoruz vurabilirsek. Yani amaç burada 2, 4, 6, 8, 10 atışta 10 vurmak en azından.
Bakalım.
Allah kerim, bakacağız.
<laughs>
<laughs> Yapabilecek miyiz? Evet.
Savaş yine Canik TP9 SFX ile
Ha evet. Her zamanki silah. Ondan sonra
bunları yapıyor. Ben de TP9 SF Elite'le.
aynen. İstediğim hedefe atabilirim değil mi? Fark etmiyor. Yani istediğim derken soldan başlayıp sağa doğru.
Nasıl istersen öyle başla.
Okey. Bu boş muydu?
Devam et, devam et. Nereye gitti ben de görmedim. <laughs>
Evet. Benim her zaman ilk zamanlar böyle ilk atışlarda böyle olur.
Savaş benim yanımda çok heyecanlanıyor Savaş ya.
Çok heyecanlı. Kalbim güm güm atıyor ya. Ya tam bir profesyonelin yanındayım. Ya elim titriyor abi.
<laughs> Tamam atacağım.
Neyse, evet, ilk atışlarım her zamanki gibi çok kötü oluyor ya. Neden bilmiyorum ama sonra toparlayacağım.
Yeah, dur bakalım. Gidip bir bakalım. Gidip bir bakalım.
Şimdi o ilk merminin nereye gittiğini ben çözdüm. Şuraya gitti.
<laughs> Yukarı gitti.
Çok saçma bir yere gitti. Neyse, bu da saçma. E bunlar bir. Hadi bu da iki.
3, 4, 5.
Bunların hepsi hedefte canım.
Ama 5.
Aha, aha.
Yani 10 yapacağına 5 yaptım.
Yok, 6 yaptın sen ya.
Niye abi? 1.
4 tane var orada. Aşağıda 4 tane var tabii canım.
Ha, şu da var. Tam 6. Aslında 10 yapmak istiyorduk.
4, 6.
6 yaptık. Neyse.
6, 6. 6 fena değil yani.
<clears throat> Yok, şunları düzeltmek lazım. Şimdi birazdan düzelteceğim.
Aha.
Söz veriyorum.
Birazdan düzeltirsin. <laughs>
<laughs> 5 metre. 5 metre, evet.
Aha.
Süper. Şimdi öbürüne yok, gene aynı bunu atıyorum değil mi? Sola geçiyorum.
Aha.
Aynı yerden <clears throat> öbür şarjörümüzü değiştirelim.
Ben de böyle.
Tam sen sola geçiyorsun.
Bu sefer sol taraftan alayım.
Evet, olabilir. Evet. <clears throat> Biraz daha dikkatli olmaya çalışayım. Kulaklığı unuttum. Bir ses farkı var diyorum. Neden geliyor? Biraz daha seri attım.
Hızlı attın.
Hızlı attım.
Hızlı atmazsan sonraki de hedefte olacaktı.
Ama var ya, hızlı atmak zevkli oluyor. Bir hızlı atayım dedim.
<laughs>
Evet, şimdi bakalım. Evet. Şimdi burada şöyle enteresan bir şey oldu. Aynı yer, aynı yer.
İki mermi de aynı yere gitti.
Gerçekten öyle oldu. Ben gördüm yani, aynı yerden geçti.
<laughs> Aha, aynen aynen.
Bunlar güzel. Zaten istediğim atış 4.
Güzel. Aha.
6. 6 yani. Öyle mi oluyor?
Öyle maalesef. İşte hızlı atmasan
Seri attım.
bunlardan en az bir tanesi buradaydı.
Ama dedim ki ya şimdi seri atmazsan, yavaş yavaş nişan alıp atarsan çok kolay. Ha, hepsini vururum. Ama öbür türlü <laughs> ben böyle bazen kendimi avuturum da.
Yine bir consistent var ya. O ilkte de 6'ydı.
Evet.
Burada da 6.
Burada da 6. Ya 10 yapacağız ya.
Aha.
10 yaparız. Ya sen yaparsın kesin de ben idare ediyorum.
Yaparız Dur bakalım, dur bakalım. Ne olacak?
İyi ya, fena değil.
Aha.
Değişik işte, değişik antrenmanlar değişik şeyler gerektiriyor, ne bileyim. Yani öğreniyorsun ya kendine, her dakika bir şey öğreniyorsun. Kimin aklına gelir böyle bir hedefe atış yapmak? Şimdi hedef deyince hani yuvarlak olur falan, klasik falan gibi. Ama böyle şeylere atmak bir hakikaten bakış açın bile değişik olması lazım ya. Enteresan bir şey, algı yani, anlatabiliyor muyum? Güzel ama güzel. Ben bu antrenmanları sevdim.
Eğlenceli eğlenceli.
Eğlenceli. Geliştiriyoruz da, kendimizi de geliştiriyoruz.
Aha.
5 metre deyip geçmeyin arkadaşlar. 5 metreden işte kaç? 12 santimlik bir uzunlukta bir şey.
Uzunluk 2,5 kalınlık 2,5 santimetre.
2,5 12 santim. Yani bakalım nasıl olacak.
Aha.
İnşallah bir gün daha iyi olacağız.
Öyle öyle.
<laughs> Evet.
Şimdi hedefleri tazeleyelim. Atışlara devam edelim.
Hadi bakalım. Yeniledik hedefleri. Aynı egzersiz. Şimdi Yasin atacak.
Bakalım.
Yasin'i göreceğiz şimdi.
Bakalım nasıl atacağız.
<clears throat> Kullandığımız silah aynı. Yani senin geleceğin.
Canik TP9 SF Elite silahı.
Tamam. Anladım. Elit. Okey. Hadi bakalım.
Bakalım nasıl olacak.
Hepsi hedefte. Bence hepsi hedefte. Çok güzel atışlar oldu ve seri de attın yani. Öyle yavaş falan da değil.
Biraz hızlı attık ama
Yani hızlandın son ana doğru. Evet, hedefler burada.
bakalım.
İlk iki atış 2 puan. Zaten ikisi de vurdu.
Hı hı.
Bu da zaten 2, 4. Bu da 2, 6. Bu da 2, 8 ve 10.
O da 2. Vallahi. Tamam, benim artık yapmama gerek yok.
Oha!
<laughs> Yani benim
Oha be abi. Ne yaptın sen ya? Şans.
vurduk çünkü.
Ya bence bu şans ya.
Şans ya. Şans ya.
<laughs> Şans. Bu nasıl ya? İlk atışta 10'da 10 yapmak falan biraz saçmalık ama neyse <laughs> hadi bakalım.
Şans eseri ya. Vallahi. Oldu. Vallahi. Oldu ya. <laughs>
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Gerçekten şaka bir yana güzel.
Şimdi ikinci hedefi de ben atacaktım.
Ya, at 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 canım.
Ya, gerek yok artık. Yok, gerek yok ya.
Olur mu abicim? Biz öyle kararlaştırdık. Senin atman lazım ki.
İyi hadi. Ama şimdi vuramazsam.
Ha, o yüzden.
Yani hazır 10 yapmışken.
<laughs> Anladım tamam. Ya sen 10, 8, 7 aynı ya, aynı civarda istiyorsan sen bilirsin.
Dur bakalım.
Sen bilirsin ama yani hani bunun şans olmadığını ispatlamamız gerekiyor.
Dur bakalım. Hedefimiz var. Hadi hadi. Hadi hadi bir tane daha atayım.
<laughs> Bir dakika, kulaklığımı takıyorum bir saniye.
<laughs>
Evet. Seri atmazsan gene yaparsın. Ya seride de vurdun da neyse bakalım.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Bak ıskaladık işte.
Rüzgar. Harika. Harika atışlar. Bak daha hızlı attın. Daha hızlı attığın halde ne oldu? Gösterelim. Şu bir tek şaştı. Bir tek şaşan bu. İkinci atışın. İkinci atışın şaştı. 1, 3. Bu ikisi de aynı yerde. Bunu gördüm.
İkisi de aynı yerden geçti.
Gördüm çünkü. Ben görmesem hani çamura yatmak istesem diyeceğim ki yok bu 1. Ama hakikaten aynı yerden geçtiğini ben gördüm.
<laughs>
2, 4, 5, 7 ve 9 abi. Demin 10'du, demin 10.
Bir tane ıskaladık ama Savaş ya.
Ya güzel, güzel, çok güzel. Iskalama. Ya bir taneden bir şey olmaz mı abi?
İyi.
Iskalama derken aslında yani tabii bunun gerçek bir hedef olduğunu düşünseydik bu ıskalama falan değil tabii, onu da söylemek lazım.
<laughs> Tabii canım.
Ama çok güzel. Yani gerçekten çok seri atmana rağmen süper attın.
İyi. Biraz hızlı attık.
Hızlı attın ve güzel oldu.
Biraz hızlı attık.
Şu gerçekten iki tane aynı yerden geçti.
Hı hı.
Bayağı güzel. Süper.
<laughs> Şimdi teşekkür ederim.
Tebrikler hocam.
Hedefleri değiştirelim.
Evet.
Savaş, sen bir tur daha git.
Ben mi atayım bir daha? Tamam.
Hedefleri tazeledik.
Bakalım Savaş. Bir tur daha gitsin.
Evet.
Bu sefer Savaş sana güveniyorum.
Vallahi dur. Bak Allah aşkına bak.
10'da 10. 10'da 10.
<laughs> Baskı yapma bak.
Bak vallahi arabaya almam, yürüyerek gelirsin eve.
Onu diyorum.
<laughs>
Zaten vuramazsam ben gideceğim abi. Senin almana gerek yok. Şimdi bakalım.
Yavaş yavaş, sakin sakin.
Sakin yapayım değil mi? Tamam. Abi soğuk ya. Vallahi bir bahane bulacağım.
Üşüdün ya.
Kusura bakma.
Tamam. <laughs>
Gerçekten soğuk ama. Evet. <clears throat> Hadi bakalım.
Harika. İkinci atışında çok acele ettin.
Şimdi evet doğru söylüyorsun. Acele ettim. Etmemem lazım. O ikinci hata yapmasaydım aslında güzel, bence güzel atışlar oldu. Bakalım.
Bakalım.
Şu benim ikinci atışım arkadaşlar.
Hı hı.
İkinci atışımda gerçekten biraz aptallık yaptım. Hızlı attım. Artistlik yapacağız ya. Neyse. <laughs> 1, 3, 4, değil mi bu?
Hı hı. Hı hı.
4,
Onların hepsi hedefte.
5, 6, 7, 8.
8.
8 fena değil. Yani
8, 8 iyi.
daha 9 olabilirdi aslında. Şunun dediğim gibi biraz acemilik yaptım. Olsun. Ne yapalım? O zaman şunu bir tur daha atalım.
Bir tur daha. Bir tur daha.
Neredeyiz? 5 metre. Yeni şarjörümüzü takalım. <clears throat> Kulaklık. Kulaklık çok önemli.
Unutma. Kulaklığı unutma.
Onu unuttuğunuz anda zaten kulaklarınız size hatırlatıyor unuttuğunuzu. Çing diye böyle gittiği zaman. Evet. <clears throat> Aynı yer.
Aynı yerden geçti. Oo, yine acele ettin.
Olsun. Sonunda evet gene olsun. Ama ben çözdüm olayı. Yani onu söyleyeyim. Bu atış, yani bu egzersiz stili benim çok hoşuma gitti. Ben bunu seninle daha sık yapalım Yasin. Gerçekten insanı geliştirdiğine inanıyorum. Yani atışlarınızı geliştirdiğine inanıyorum.
Gerçekten öyle.
Her zaman klasik şeyler denemeyin. Böyle şeyler de deneyin. <coughs> Güzel oluyor. Gene ilkinde tabii olur bir hata. Yani gene acele. Hep benim zaten en büyük düşmanım acele etmek.
Acele etmek.
Sabırsızlık.
Yani tetik ayarını, parmağınızı hızlı götürdüğünüz zaman onun tabii nefesten tutun her şeye bütün acele etmeyeceksin bu işte gerçekten. Zaten bunda zaten hani zaman şeyi de koymadık, limiti de koymadık.
Hı hı.
Eğer zaman limiti koyup yapsaydık o ayrı bir yarışmaya giriyor ama bunda yani acele etmemek lazım. Ettim neyse artık bakalım 1, 3, 5, 6, 7. 7. En iyi skorum 8.
Fena değil. 8.
Bu 7. Senin 10'da 10. 10'da 9. 19. Bir 10 bir 9'um var.
Öyle oldu.
Yani ama öğreniyoruz. Yani yapılış şekli bu.
Yok yok, güzel güzel atışlar, güzel atışlar. Gruplar da iyi yani.
Gruplar da iyi, güzel.
Sadece atışlar değil, gruplar da iyi.
Tabii. Benim gerçekten ben bu atışları beğendim. Yani şeyi bu stili beğendim.
Alıştırma.
Bu alıştırma stili bence çok güzel. Buna değişik başka yaratıcı şeyler de katabiliriz.
Tabii.
Daha kendimizi geliştirmeye çalışabiliriz.
Nasıl yapıyorlar? Mesela bunlara harf koyuyorlar. A, B, C, D, E diye.
Evet. Evet.
Yanındaki arkadaşın komut veriyor. A'ya bir atış.
Ha, okey.
C'ye iki atış.
Gene zaman kısa şeyin yok ama değil mi?
Zaman şeyin yok ama yani hızlı atmaya çalışıyorsun.
Ha, anladım.
Mesela D'ye 4 atış diye.
Ha, o söylüyorsa ne yapacağını.
O söylüyor sana, o söylüyor sana. Yani değişik değişik komutlar veriyor.
Anladım.
O şekilde yapılabilir bu tür alıştırmalar.
Anladım. Çok var. Çok alıştırma çeşidi var.
Çok çok.
Senin gittiğin yerin ismi neydi?
C2. C2.
C2, C2 Tactic.
C2 Tactical. Hı hı.
Orada gerçekten çok yaratıcı şeyler yapıyorlar. Bir ara tekrar gidelim oraya da.
Hı hı.
Gerçi adamların kanallarını da izliyoruz zaten, bakıyoruz falan.
Gitmeye başlarız oraya tekrar.
İyi yani. Bu gerçekten bu ufak alıştırmalar geliştirir. Bayağı geliştirir.
Aynen öyle.
İnsanı bayağı geliştiriyor. Bence güzel oldu bugün de.
Yani arkadaşlar boş boş havaya sıkacağınıza alın böyle bir A4 kağıdı, çizin iki tane üç tane kare, dikdörtgen, daire.
Aynen.
Yani atın, havaya atmayın.
Yani şimdi biz böyle şimdi arkadaşlar diyordur siz öyle basit basit konuşuyorsunuz da Türkiye'de bu işler de kolay değil aslında.
Havaya atmayın.
Yani tabii yapan yapar ama
Ya havaya atacak zamanın yerin varsa, havaya atacak yerin zamanın varsa, mermin varsa,
ha varsa ha onu diyorsun. Evet. Evet, onu bir hedefte değerlendirmen daha güzel.
ha yani boş boş havaya atacağına
Tabii. En azından kendi yeteneğini ölçmüş oluyorsun. Ama Türkiye'de gerçekten hani ne bileyim zor ya bulmak, yapmak, etmek. Yani çok çok silah seven çok insanımız var ama işte biraz daha zor olduğu için orada maalesef.
öyle kolay değil.
Bu da böyle oldu, güzel oldu.
Aynen, aynen. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar.
Güzel. Bir ara ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyur.
Bir ara şey yapalım. Bunu daha önce söylemişimdir ama shotgun'la bekliyor arkadaşlar. Shotgun'la bir şeyler yapın diyorlardır illaki.
Var, var söyleyen de.
Shotgun'la bence bir güzel videolar yapabiliriz.
Hı hı. Ya işte dediğim gibi shotgun işine pek girmek istemedim. Neden girmek istemedim?
Gireceğiz artık Yasin.
Ya çünkü Türkiye'de var yani. Türkiye'de çok yapan, bu tür videolar yapan çok insanlar var.
Yo yo tabii. Yo yo biz şey diyorum ya bir fun bir video yapalım.
Hı hı.
Patlatalım falan bakalım. Güzel bir şey yapalım yani.
Bakalım. Ya bakalım.
Shotgun'ın da isteyen oluyor.
Hı hı.
Evet, ben de yakın bir zamanda gene senle gideriz. Yakın bir zamanda birkaç tane silah almak istiyorum.
Senin tavsiye ettiğin yere bir gidelim diyorum.
Hı hı.
Onların da tanıtımını senin kanalında tekrar arkadaşlar için yapabiliriz. Değişik bir şeyler alırsak iyi olur.
Tabii tabii. Yaparız yaparız.
Bugün de böyle oldu.
Aha. Tekrar arkadaşlar, eğer bu tür alıştırmalar, atışlar yapan arkadaşlar varsa, videolarını çekiyorlarsa lütfen çekinmeyin. Benim Instagram, Master Silah Instagram adresine bana yollayabilirsiniz. Yolladığınız videoları ben de kanalımda diğer arkadaşlarla paylaşmaya çalışırım.
Aynen.
Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler.
Herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.